Benim. Hadi sen dinlen biraz. Bir şey olursa ben seni uyandırırım.
Yo yo yo. Ben iyiyim sevgilim. Hem kızımızı kurtarmadan gözüme uyku girmez zaten.
Bu kadar saattir içeride ne yapıyorlar? Ya bir yemek yemek bu kadar uzun mu sürer anlamıyorum.
İçeride yemek yemiyorlar ki.
Yemek yemiyorlar mı?
Hı hı.
Ne yapıyorlar o zaman?
Beni ortadan kaldırmak için plan yapıyorlar.
Ne? Aman, aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Hayrola Gülsüm Hanım?
Seninkiler bizim küçük kıza göz kulak oluyorlardır umarım.
Merak etme Gülsüm Hanım. Biraz önce baktım yemek götürüyorlardı.
Öyle mi Rıza?
Afiyetle yiyordur.
Öyle mi? <laughs> Bana bak Rıza. En az benim kadar sen de merak etmelisin bundan sonra. Hayatta kalabilmemiz için tek ve son kozumuz o kız biliyorsun. Eğer senin salaklar bir ellerinden kaçırırlarsa onu... Kürşat'tan önce ben bitiririm senin işini ona göre.
Hüseyin! Gel lan buraya.
Buyur abi.
Oğlum bak bakalım arkada ne yapıyor bizimkiler.
Baş üstüne.
Hadi bakalım uç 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 uç. Sen de biraz rahat ol Gülsüm Hanım. <laughs> Yani biz de burada küçücük bir kızı kontrol edemeyeceksek bırakalım bu işler, gidip pazarda don sütyen satalım yani.
Unutma Rıza. O küçücük kız dediğin Kürşat'ın kızı. Kanı çeker. Atar kıçına tekmeyi, basar kuyruğuna da haberin bile olmaz.
Sen şimdi bütün bu yemekleri yemek istemediğine eminsin değil mi?
Dedim ya hayatta yemem ben böyle şeyler.
Sen bilirsin. Bir gün büyüyünce o zaman anlarsın şu anda ne büyük bir hata yaptığını. <laughs>
Ne haber lan Hüseyin?
Oo! Rıza abi git bak bakalım ne yapıyor bizimkiler dedi.
Ne yapacağız oğlum, yemek yiyoruz işte.
Kızın yemeğini mi yiyorsunuz lan?
Oğlum ısrar ettik, ben böyle şeyler yemem dedi.
Biz de günah olmasın diye yumuluyoruz işte.
Oo, aslında mis gibi de kokuyor ha.
Sen de yesene.
Ne?
Koktuysa sen de ye diyorum.
Otur lan.
Hadi gel gel otur şuraya.
Hadi oturalım bakalım.
Bana bak. Sonra gidip de Gülsüm Hanım'a beni aç bıraktılar falan demek yok ama ha.
Aç kalmıyorum ki bak pide yiyorum işte.
Tamam o zaman, aferin. Hadi bitir o elindeki pidenin hepsini.
Ulan bu biberler çok acı lan.
Of, vallahi abi beni de yaktı ya.
Ayran yesenize o zaman.
Ayran ver lan ayran.
İçin.
İçelim.
İçin için. Afiyet olsun. İşte şimdi oldu.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ ol. Ya kusura bakma, sana sormayı unuttuk. Sen de içer miydin?
Yok yok, ben almayayım.
İyi, sen bilirsin.
Hüseyin koysana bana bir bardak daha.
Tamam Toraman.
Koy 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 koy.
Ya bu ayran biraz ekşi mi ne ya?
Ekşi ayran iyidir abi, ekşi ayran iyidir.
Doğru söylüyor, doğru doğru. Ekşi ayran iyidir. Ama dikkat edin de uykunuz gelmesin.
Bize bir şey olmaz.
Eh, siz bilirsiniz o zaman. Benden günah gitti.
Koy.
Çökertmeden çıktım da Halil'im.
Hadi hadi üşüyeceksin. Arabayı bulalım gidip hadi.
Arabayı mı bulalım?
Nereye koyduğumu hiç hatırlamıyorum vallahi.
Ha, sen sarhoş oldun. <laughs> Sen sarhoş oldun.
Ya. Hayır canım olmadım ya.
<laughs> Oldun oldun. Memoli. Her şey için sağ ol. Ama en çok bu gece için sağ ol.
Ne güzel geceydi değil mi ama?
Hayatımın en güzel gecesiydi bu benim.
Hayatının en güzel gecesi mi?
Hı? Mehtap vardı. Kız kulesi vardı. Bize müzik çalan o adam vardı. Bir de sen vardın.
Öyle deme köylü kızı. Sen dedin ya hayat uzun diye. Kim bilir bundan güzel daha ne çok gecelerin olacak senin.
Hiç sanmıyorum Memoli.
Olacak köylü kızı. Kesin olacak.
Sen de olacak mı o gecelerde?
Ne?
Olmayacaksın değil mi? Bu durumda bundan daha da güzel bir gece olmayacak demek.
Aa bak araba şurada. Gel.
Aslında ben...
Aslında sen söyle köylü kızı.
Yok Memoli, sen söyle. Belki senin diyeceklerinden sonra benim söyleyeceklerimin bir anlamı kalmaz. Söyle.
Aslında ben de bu gece çok eğlendim. Sağ ol köylü kızı diyecektim. İyi ki varsın diyecektim.
Sen de iyi ki varsın Memoli. Sen de iyi ki varsın.
Sen ne diyecektin peki?
Belki bu gece bizim son gecemiz olduğu için böyle güzeldi diyecektim. Belki melekler bize son bir fırsat daha verdiler. Nasıl da aslında bir olduğumuzu, ayrılsak da yüreklerimizin hiç ayrılmayacağını göstermek için bize.
Melekler mi?
Melekler.
Seni benim, beni de senin yoluna çıkaran melekler.
Hadi acele edelim köylü kızı. Daha gidip Belgin ablayla vedalaşacaksın.
Hı hı.
Ağlıyor musun?
Yok. Sen?
Yok. Ne var biliyor musun köylü kızı?
Ne var Memoli?
Birazdan yine orada, otogarda. Herkesin önünde şöyle güzel güzel durup vedalaşamayacağız seninle. Yani ben ağlamaktan utanacağım. Sen bana sıkı sıkı uzun uzun sarılmaktan utanacaksın. Ben ağlamamak için alt dudağımı ısırıp kanatacağım. Sen de
Ben de güzel Allah'ım yine bana bir mucize verse de senle kalsam diye dua edeceğim.
sonra otobüsün muavini hadi abicim hadi abicim kalkıyoruz acele edin diye kulağımın dibinde bağıracak. Ben de muavini dövmek zorunda kalacağım.
Ne diyorsun o zaman?
Burada vedalaşsak diyorum. Yani hazır yalnızken, hazır kimse yokken.
Olur.
Ben seni çok özleyeceğim be köylü kızı.
Ben de.
Ah. Ay az önce ben ne dedim öyle?
Evet dedin.
Hayır.
Hayır mı?
Evet hayır.
Ya evet mi hayır mı?
Hayır. Yani kesinlikle hayır.
Ya biliyordum zaten ya.
Neyi biliyordun?
Bana kaderimin bir oyunu bu, onu biliyordum.
Nasıl?
Beni sevmediğini biliyordum.
Hayır Cem, ben sana böyle bir şey söylemedim.
Öyle bir şey söylemedin ama evet de demedin.
Ya Cem, niye böyle yapıyorsun Allah aşkına? Ben sana bu işin kolay olmadığını en başından beri söylemiyor muyum?
Ya Derya ya. Ya seni seviyorum ya. Ya sen de beni seviyorsun ya. Yani biz işin bu en zor kısmını, yani en şart kısmını atlatmışken ve birbirimizi sevmeye devam edecekken ya bize kim karışabilir ya?
Sana kısaca babam desem?
Ya ben onu tamamen unutmuştum.
Sakın Cem. Sakın unutma. Babamı bir saniye bile aklından çıkarma.
Çıkarmayayım değil mi?
Gerçi tanıştıktan sonra istesen de istemesen de aklından çıkartamayacaksın zaten.
Vay be. Böyle akılda kalıcı bir babam var yani.
Hem de nasıl?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.